Hocam peki influenza'nın belirtileri nelerdir? Yani bulaşıcı mıdır aslında? Çocuklarda bu kadar yaygınlaşmasının sebebi o mudur?
Evet. Evet, çok bulaşıcı.
Hı hı.
Özellikle kreşte elden, ayaktan salgılarımız, çocukların salgıları bardak, kapı, el. Yani oraya dokunan her çocuk ağzına sürüyor, konjüktivasına, yani gözlerine sürüyor. Bu şekilde de alınabiliyor.
Evet.
Partikül şeklinde konuşurken de alınabiliyor.
Geçebiliyor.
Aile içerisinde, okul içerisinde inanılmaz derecede bulaşıcılığı yüksek. Bu yüzden pandemiye sebep oluyor.
Evet, maalesef.
Yani dünyada bir kişi oluyor, görüyorsunuz Covid gibi herkes olabiliyor.
Hı hı.
İnfluenza da böyle bir şey. Yani pandemilere sebep olabiliyor. Toplu yaşanan yerlerde demin söyledik, okulda. Yani sadece maske tamam, maske de korumuyor.
Çok fazla, evet. Maske de korumuyor.
Yani
Peki bunun haricinde nelere dikkat etmesi gerekiyor aslında çocukların hocam okullarda?
elleri çok sık yıkamak gerekiyor.
Hı hı.
Yani toplu aktivitelerden uzak olmak gerekiyor.
Evet.
Havalandırmanın çok iyi olduğu yerlerde eğitim verilmesi gerekiyor. Yani bunlara dikkat etmek gerekiyor. Tabii ki ailelerin de şuna dikkat etmesini istiyorum. Ateşli çocuk oluyor, okula yollamayın ne olur. Ya da işte biraz gripal bir enfeksiyonu oldu.
Hı hı.
Diğer çocuklara da çünkü zarar veriliyor.
Zarar veriyor.
Bir çocuk, ondan sonra bir bakıyorsunuz bütün sınıf hastalanmış.
Evet, maalesef.
Çok bulaşıcı olduğunu unutmayalım influenza'nın.
Hı hı.